Kadınlar karşı cinste ne arıyor? Bizim bile beklentilerimiz durmadan değişirken erkeklerin tabii ki bu konuda kafası çok karışık. Bilim insanları duruma el attı. Soruyu tersinden yanıtladı. Kadınların istediği değil istemediği tipte erkekleri araştırdı. İşte sonuçları.
Çok seviyorum.
Evet, evet, evet.
Sana çok büyük bir hediye ile geliyor.
Evlenme teklifi geliyor.
Evlenme teklifi öyle kolay kolay gelmiyor ama şimdi sevgilisi olanlar bir yana, sevgililer günü yaklaşırken hala yalnız olanlar da var. Tabii yalnız kalmamak için panikleyen ve çabuk seçim yapmaya çalışanlar da. Özellikle kadınlar kalplerinin sesini dinlemeye daha fazla meyilli olduklarından haber onlar için. İşte uzak durmanız gereken 7 erkek modeli.
Şimdi Nuri abinin bu kızı kötü emellerine alet edeceği çok açık.
Kadınların en büyük hatalarından biridir. Zannedilir ki erkeğin yaşı ilerledikçe aklı da başına geliyor ama ne yazık ki her zaman böyle olmuyor. 30'larına bile gelmiş olsa bir erkek kendini 15 yaşında hissedebiliyor ve bu durumda da annesinden gördüğü ilgiyi ve şefkati kadınlardan da bekleyebiliyor. Tabii bu arada iş aramak yok, iş sahibi olmak yok, gezmek tozmak da çok. Düzenli bir ilişki istiyorsanız bu modelden de uzak durmanız gerekiyor.
Bahadır istemiyorsan ben telefonu kapatayım.
Ben kapatırım Demetciğim. Hayırlı akşamlar.
Eyvallah kapat.
Sorumsuzluk kötü ama kontrol takıntılı olmak da pek iyi sayılmaz. Eteğinizin boyuna karışmasına zamanla alışabilirsiniz. Ama tek başınıza bir yere gittiğinizde 10 dakikada bir telefonunuzun çalmasını ya da hep aynı sorulara cevap vermeyi istemiyorsanız bu modelden de uzak durun.
Ne dinleyeceğim seni ya pis yalancı. Ben aldatmak üzerine kaç kitap okudum, senin haberin var mı?
Tanıştığınız an etkilendiniz, çok sıcak, çok samimi buldunuz ama dikkat, onun için böyle düşünen sadece siz olmayabilirsiniz. Her kadınla birkaç dakika içinde flört etmeye başlayabilen erkekler de mutlu bir ilişki için doğru aday değiller.
Cevat nerede?
Kale arkası açık tribünde.
Siz de kendinizi tribünde bulabilirsiniz. Eğer daha flört aşamasındayken bile nereye gidilecek, ne yapılacak, hatta ne yenilecek sadece kendisi karar veriyorsa. Keyfine düşkün erkekler sizin ona uymayacak herhangi bir önerinizi duymak bile istemezler ve tabii bu modelde aranılan mutlu ilişki için uygun değil.
Çıkışta bir şeyler yapar mıyız diyecektim ben de.
Yapalım mı diyorsun? Ne yapacağız ki ya?
Yolda yürürken gülümseyen insan görmek zor. Çoğumuzun suratı asık ama tabii kimse o asık suratın yanında dolaşmak istemiyor. Gülmekten çekinen, güldüğü zaman tarzından ödün verdiğini düşünen erkeklerden de uzak durun ki mutluluk ararken depresyon kapınızı çalmasın.
İyiyim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Hayır, arabama çarptınız da.
Çarptınız derken?
Bir insan her zaman haklı olamaz. Bunu herkes biliyor ama bazı erkekler nedense zaman zaman unutmayı tercih ediyor. Özgüvenle çok bilmişliği birbirine karıştıran erkekler de size istediğiniz ilişkiyi yaşatamayacak.
Bu erkeklerin tüm artılarını topladığımızda sadece bir erkek elde edebiliyoruz. Cem Sezgin.
Ve son olarak mükemmel erkek, neden uzak durmanız gerekiyor? Çünkü bu bir yanılsama. Fiziğiyle, bakışlarıyla, hatta ses tonuyla sizi büyülemiş olabilir ama temkinli olmakta fayda var. Özellikle güvenmek için acele etmeyin.
Hiç kimse kolay elde ettiği şeylerin değerini...